Çalışacağız.
Dinliyorum. Gel resim mi çekeceksin ne?
Benim zaten koreografim böyleydi.
Yeni konuyor bak ana ana kondu gel gel.
Uzaktan yaklaşacaktım. Anakonda ve dalda bir yoğunlaşma var.
Ana kondu bak. Daha yeni kondu ana bak. Şu göbek var ya bak bir koçan bir şey var.
Evet.
Yanaşma pek. Ana kondu bak hepsi oraya konacak şimdi.
Sabah böyle bekledik de abi işte sabah şey yapmadı.
Hı.
Sabah yine demek ki anası çıkmadı.
Tam söylediklerimde yeni ana çıkıyormuş. Ben ben baktım.
Ramazan abi.
Hı, gel.
Üç tane işte var içinde. Başka ister misin?
Tamam yeter. Yok yok şimdi şimdi bir konsun da bakalım şuraya koy.
Yanına mı koyayım?
Anam. Burnumdan teğet geçti biri.
Hiç ani hareket yapmayın bir şey yapmaz.
Hiç ani hareket yapma.
Ani hareket yapmayın hiçbir şey. Abi
Bak bu konsun ben böylece böylece de şey derim.
Nasıl yoğunlaşıyorlar hemen oraya?
Bak şimdi ora kocaman olacak, senek gibi olacak.
Kovan ikiye bölündü yani şu anda.
Hı? Bak beş dakika sonra göreceğim ben.
Kemal abi bunları sağlı sollu mu koyayım nasıl yapayım?
Tamam sen öyle dursun.
İki sağ bir sol koyuyorum şöyle.
Bak ben, benim benim eee şey ettiğimi iyice seyret. Anladın mı?
Oğul toplanıyor.
Toplanıyor. Ana ana kondu şimdi.
Soner'cim hadi sen de. Oldu 13. Sen de meraklısın bu
Hı hı. Bak abi birimiz ben birimiz burada duracağız biraz.
Hepsi biri birinin üstünde geziyorlar ya.
Önde gerek.
Çünkü bu hafta çok yoğun atacak demek ki.
Hı. Şimdi üç numaralı kovan verdi.
Orada mı çıktılar?
Ee,
Efendim? Ne yapalım anne köydeyiz oturuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Köydeyiz ne yapalım oturuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
merhaba. Ramazan. Cengiz.
Yok.
Memnun oldum.
Ne oldu ki? Yok. Ne oldu ki? He.
Aynı kovanda iki şey olmuyor herhalde değil mi?
He.
O ayrılıyor biri.
Yok ayrılıyor. Ay, Şey anası yetişmiş yumurtlar duruma girince ayrılıyor.
He. Deneme yapıyor.
Yumurtluyor bir gün. Ertesi günü topluyor.
Buraya da Ankara'ya da gelir. Şehir merkezine gelir.
Hadi gidelim diyor.
Bur- Oradan kalkıp buraya geliyorlar ya.
Şimdi karnını doyur.
Bu kendi yumurtladıkları mı?
Hı hı. Ya da buradan oraya gidiyorlar.
Kendi yavruları.
Şey yapıyorlar yani.
Vay anasını.
Hmm. Evet.
Benim şey
He. Deniz kenarına çıktı. Hmm, iyi. Görünür oradan görünür.
Yok yok kovalık iş değil.
Hmm.
Şerbetimiz neredeydi bizim?
Bandırma vapurunu. Hmm. Kim? He.
He. Evet.
O koyu yere toplanmışlar mı?
Toplandılar ya.
Nasıl bir küme oldular ama ya.
Öyle tamam anne.